Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yenilmez Pro Hakan. Beni Minecraft videolarından tanıyorsunuzdur. Dünyanın en korkusuz yenilmez prosuyum. Bugün arkadaşlar gene farklılık olsun diye Roblox'ta Sonic'lerin, yani Sonic, Gölge, bir de Silver'ın hayat hikayelerini oynayacağız. Bakın bu da sonuncu hikaye. Bunu ben geçen oynamıştım ve çok beğendim. Ondan sonra da bir tane bir gene oynayayım istedim. Şimdi sırayla hikayelerinden gideceğiz. Bu arada yanımda da kuzenim Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar gerçi o da oynayacaktı ama hesabında bir sıkıntı vardı. Bir gün onu düzelteceğiz. O da benimle birlikte oynayacak. Evet arkadaşlar, bu videoya bizim şerefimize size kaç bin like gelir sence Mert?
10.
10.000 like. Evet. Hadi bakalım. 10.000 like bekliyoruz sizlerden arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Sizce Mert de benimle birlikte oynasın mı oynamasın mı? İstiyorsanız yorumlara 1 yazın, istemiyorsanız 2 yazın. Yorumlara yazın. Herkesin yorumuna kalp bırakacağım. Evet hadi bakayım. İlk hikayemizle başlayalım mı?
Evet.
O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. O zaman ilk başta Sonic'in hikayesiyle başlıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız atlıyorum arkadaşlar. Atlıyorum ve 3, 2, 1 hoppala. Evet şimdi birazdan girer arkadaşlar. Bekliyoruz, hadi bakalım.
Girince ben de gireceğim.
Aha girdim Mert. Bak Mert'cim, gördün mü? Şu anda Sonic'in dünyasındayız. Oho Mert'cim, görüyor musun? Aa bak burada da ne var? Of, Sonic oldum Mert, görüyor musun? Çok yakışıklı oldum. Evet şimdi Sonic'in hayat hikayesini oynayacağız. Bu neymiş? Takviye. Uf, bayağı hızlı koşuyorum. Evet. Evet yenilmez ailesi. Şu anda Sonic oldum. Bakın şu tipime. Çok tatlıyım ya. Şimdi hadi bakalım Mert'cim, başlıyorum. Hazır mısın? Hazır mıyım Mert?
Hı hı.
O zaman başlıyorum. Hoppala. Of, düştük be. Hemen ilk başta düştük arkadaşlar. Çünkü çok hızlıyız. Sanırım burada hızımızı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu öğrendim. Hızımız şu anda kapalı. Şuradan atlayalım. Hop, taklalar atıyorum arkadaşlar. Taklalar atıyorum. Ah. Yani arkadaşlar böyle parkur geçmeler bazen çok zor oluyor. Ama ben pes etmem. Çünkü ben yenilmez pro Hakan'ım. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Yenilmez ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hadi bakalım. Hoppala. Hop. Hop, güzel. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz böyle. Devam ediyoruz. Hoppala. Aa, burada ne varmış? Üzerinde ok olan duvarlara tırmanabilirsin. Yani oklardan mı tırmanacağız? Tamam. Hoppala. Kayanın üstüne de atladım. Hop hop. Mükemmel atladık. Bum. Uf. Burada aynı zamanda da zıplama gücüyle birlikte de kendi zıplayışımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Onu anlamış oldum. Gerçi Sonic'in hikayesini ilk başta oynamadığım için birazcık yarım bıraktım. Yani ama neyse. Böyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hop hop hop. Süper hızlı hareket ediyoruz. Süper hızlıyız. Çünkü biz Sonic'iz. Oho, işte bu. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop hop. Ay. Dur bakalım. Şuradan hızımızı çalıştırarak atlayalım. Hop hop hop. İşte bu. İkili sıçrama da yapabiliyoruz. Şimdi burada hızımızla. Ah! Iskaladık be arkadaş. Böyle zor bir şey mi olurmuş lan?
Bu kadar zor bir şey görmedim ben hayatımda. Ama zorlar bana tıs gelir fıs gelir. Ben pes etmem. Geliyorum. Ben asla pes etmez bir yenilmez proyum. Hoppala. Kimse yenilmez pro Hakan'ı pes ettiremez. Kötü adam bile olsa asla pes ettirmez. Girelim şöyle arkadaşlar, hop. Hadi bakalım. Şöyle hop hop. İkili sıçrama hop hop. İşte böyle. Oy bakın zıplıyoruz arkadaşlar, zıplıyoruz. Hop. İşte böyle. Bakalım buradan da hop. Ah. Oh, tam da tutunmuştum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu kadar da zor bir şey olamaz gerçi ama ben yine de pes etmem arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ben pes etmez bir yenilmez proyum. Beni kimse pes ettiremez. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Tamamdır. İkili sıçramayı yapıyoruz. Hop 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 hop. Tamamdır. Şöyle. Hop. Yahu. Daha burayı bile çıkamadık arkadaşlar. Yani ne kadar da zor bir şeymiş yahu. <laughs> Bu kadar zor bir şey görmedim ben hayatımda. Şöyle hızımızı da çalıştırdık. Hoppa. Hoppala. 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 Çok hızlı koşuyoruz. Çok hızlı koşuyoruz. Çok hızlı koşuyoruz. Çok hızlıyız. Hadi. Şu hızımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Flash bile olsa beni geçemez. Hop hop. Hop. Tamamdır. Şimdi şuradan dengeli bir şekilde zıplayalım. Hop. Hop. İşte böyle. Hop. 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 İşte böyle. Hadi bakalım hop. Hop. Tamamdır. İşte böyle arkadaşlar. Hadi bakalım hop. Hop hop. Tamamdır. Bu Sonic Ice'ın bir kontrol noktasıdır. Üzerinde yürüyün. He, yani burada doğacağız. Bakın üzerinde yürüyorum. Böyle birkaç defa daha yürüyelim. Evet. Şimdi devam edelim. Hop. Dur olmadı. Heh. Şimdi oldu. Hop hop. Çok eğlenceli arkadaşlar. Yani görseniz benim kadar iyi oynamak çok zordur. Burada ne varmış? Of. Of. Hızlandırıcı, hızlandırıcı. Hızlandırıcı buldum. Hızlandırıcı buldum. Yemin billah hızlandırıcı. Hop. Hop. Bala hop hop hop. Şimdi şuradan şöyle atlayalım hop. Şimdi şuradaki oktan tırmanalım. Hop hop hop. Şöyle tırman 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 tırman. Oho, buradan tırmandık güzel. Burada ne varmış? Yok, burada bir şeyler yok. Şuradan gidelim. Hop bala. Buradan atlamak zormuş arkadaşlar. Tabii atlamak için uğraşmak gerekli. Hop. Hop hop. Şöyle gidelim. Of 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 of. Lan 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 lan. <laughs> Arkadaşlar o kadar hızlıydık ki. O makine hızlandırıcıymış. Arkadaşlar. <laughs> Trollendik ya. Bunu yapanı bulursam var ya, o zaman fena yapacağım. Göstereceğim onlara.
Gerçekten hızlandırıyor mu lan? Bakayım. Ah, çalışmadı bu sefer. Neyse ben var gideyim. Hop. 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 Tamam. Bu neymiş? Bunlar kaos yayları. Seni diğer yaylardan daha yükseğe fırlatırlar. Oradaki platoya indiğinden emin ol. Yani arkadaşlar bunlar beni daha da yükseğe sıçrattırmış. Hadi bakalım atlayalım üzerlerinden. Oo, şu sıçrayışa bak be. Bayağı fazla sıçradım. Hop hop, ikili sıçramayla buradan atlıyoruz. Aa, bir tane elmas. Oh, bir tane elmas buldum arkadaşlar. Bu elmas ne için? Oo, ne oldu lan? Bir şey oldu. Vay arkadaşlar, sarı elmasa değdim. Böyle çöl gibi bir yere geldim he. Şimdi buradan da ilerleyelim bakalım. Sanırım burada da kumlara değmeyeceğiz. Hop. Kaktüs batıyor mu? Batmıyor, batmıyor. Ha, batmıyormuş. Hızımızı burada çalıştıralım. Süper hızlı koşuyoruz. Bu bir güçlendirme platformu. Bu sizi daha hızlı hale getirecek ve onu durduramazsınız. Engellerden kaçabilirsiniz. Lan! O arkadaşlar çok hızlıyım. Çok hızlıyım. <laughs> Bu kadar hızlı gitmek bana bayağı iyi geldi he. Oh be. Rüzgar. Dünya varmış. Aha, mavi elmas. Şimdi başka bir dünyaya gidelim hadi bakalım arkadaşlar. Diğer dünyamıza gidelim. Oha arkadaşlar, nereye geldik? Şuna bakın. Dur tekrar Sonic olalım. Burada ne yazıyor? İlk boss savaşına hoş geldin. Her iki aşamasından sonra bir patron var. Eggman 3 times basman gerekiyor. Ayrıca Eggman'e ne giden yolu park etmen gerekiyor. Öldüğünde vuruşların sıfırlanmıyor. Savaşı başlatmak için ışığa dokun. Hiçbir şey anlamadım ama gidelim. Oo! Yok artık. Arkadaşlar bu kadar büyük dikenler mi olurmuş? Hop hop. Atlayalım şuralardan. Eggman sen kimsin de koskocaman yenilmez Pro Hakan'a meydan okuyorsun. Gel buraya. Geberteceğim seni. Geberteceğim. Sana Sonic'in hızını ve yenilmez Pro Hakan'ın gücünü göstereceğim. Tabii şu dikenlerden kurtulabilirsem. İster düşeyim ister öleyim. Yine de asla. Yani arkadaşlar pes etmem ben. Benim canımı sadece Allah alabilir. Eggman falan benim canımı alamaz. Ben kimlerle savaştım farkında mısın? Ender ejderhasıyla savaştım. Çapulçularla savaşı verdim. Of. Arkadaşlar bu kenarda bir tane bir boşluk varmış. O boşluğa denk gelmememiz gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrardan Sonic'e dönüşelim. Hop hop. Zıplayalım şöyle hop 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 hop. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Hop hop. Güzel. Şöyle hop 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 hop. İşte bu. Oh be. Oh. Oh. Güzel. Güzel sıçradık. Çok güzel. Oh.
Değiyor muyuz şuna? Bakayım. Allah! Oo, geri geldik. Bir tane daha çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Birkaç defa daha çarpacağız. Birkaç defa daha dokunacağız Eggman'e. Gidelim bakalım. Mert'cim sence nasıl gidiyorum? Güzel gidiyor muyum? Mert'cim birazcık sesin çıksın ya. Hiç hoş olmuyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar hadi gidelim. Hadi hop hop hop. Aferin arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesi için dediğim gibi lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu kadarcık boşluktan nasıl düşülüyor anlamadım ben. Şöyle hop hop bala. Hop bala. Bir kez daha değiyoruz hop. Bir tane daha değelim. Hadi bakalım. Hala orada bekliyor. Birkaç defa daha değeceğiz onu arkadaşlar. Şöyle hop hop tamamdır. Hop hop. Güzel. Hop hop tamam. Hop. Güzel. Şöyle geçelim. Hop. Bala. Ah be. Zor tutundum. Şöyle bir tane daha zıpla. Zıpla. Top tamam. Oho. Yere serdik onu. No, beni yendin kirpi. Bunu göreceğiz diyorum. Sanırım şey diyor. Ya bir dahakine görüşeceğiz diyor. Ho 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 diye gülüyor bir de. Ulan sen Noel Baba mısın? Ho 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 diye gülüyor. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki dünyamıza gidiyoruz. Hadi bakalım. Oo, nereye geldik biz? Bu sular ne? Bu sular ne için? Allah Allah. Sanırım Sonic'in suya alerjisi var arkadaşlar. Sanırım suya değmeyeceğiz. Tamam, değmeyelim suya. Hop. Hoppala. Ay tamam. Aa, bu neymiş? Aa, burası kapalı. Ne diyor? Düğmeyi bul. Düğme mi? Aa, suda olabilirsin. Siz suya düştüğünde tırmanma duvarıyla yukarıya tırmanabilirsin. Bul ve düğmeye bas, sonra geri dön. Hop. Hop. Ay arkadaşlar. Düğme nerede? Düğmecik. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma. Elma. Aha. Aha düğme. Yes, buldum seni düğmecik. Çakal düğme. Bekle seni bul. Bekle sana basacağım. Hop. Hop. Oh be, zor tutundum. Basınca o kapı mı açılacak? Basayım. Aha bastım. Şimdi geri döneceğiz. Hoppala. Hop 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 hop. Şöyle ah, dikenlere değdik be. Kahretsin. Oh be. Dikenlere değdik arkadaşlar. Yok artık. Devam edelim arkadaşlar. Hop. Hop. Şöyle yenilmez Pro Hakan'ı kimse kaybettiremez. Yani pes ettiremez. Anladınız mı lan beni? Aha, kapı açılmış zaten. Yes. O burası ne? Ha, galiba bir labirentin içindeyim. Nereden bulacağım şimdi yolumu? Labirentleri hiç sevmem. Kare çiziyoruz ya. Çıkış nerede ya? Çıkış çıkış. Çıkışı bulmam gerekiyor. Aha gördüm. Buldum buldum işte. Ha ha ha. Vay!
O. A. E. Çıkış nerede? Şurada mı? Hop. Aha, devam devam. Şuradan atlıyoruz. Hop. Oh. Bir şeye çarptık. Dur. Şuraya geçmemiz lazım. Aha. Yes. Yeni dünyamıza gidiyoruz. Of. Burası da neresi be? Aşamasını güçlendir. Engellerden kaç, geri dönüş yok. Tamam, geri dönmeyeceğim o halde. Hop. Hop. Şuradan atla. İşte böyle. Yenilmez Pro Hakan'ı daha tanımıyorlar. Ben parkur işinde uzmanım. Lan. Ah! Boşlukmuş burası. <laughs> Arkadaşlar görünmez boşluk yapmışlar buraya. Siyah yapmışlar, o yüzden göremedim. Ama ben pes etmem. Süper hızımızı çalıştıralım. Ve işte bu. İşte bu. Şöyle ikili sıçrama, işte böyle. Ya! Yenilmez Pro Hakan'ı çok kızdırdınız. Ah! Burası beni güçlendiriyor. Bu sarı yol beni yürütüyor arkadaşlar. Sarı yol beni daha da fazla yürütmeden kenara turuncu yerlere doğru ilerlemeliyiz. Güçlendiriyor. Fena güçlendiriyor. Hop. Oh. Yavaş. Yavaş ol. Hop. Hop. Hop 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 hop. Yavaş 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 yavaş. Oh be. Oh be arkadaşlar. Hop hop. Güzel geçtik. Hop hop. İkili sıçrama yapıyoruz. İkili sıçramayla gayet iyi gidiyoruz. Hop hop. Hop hop. Ah, aşağı düşmeden şuradaki fırlatıcılara değiyoruz hop. Aa, asansör lan. Of, tabelaların üzerinden mi gideceğiz? Yok artık. Hop. Hop. İşte böyle. Bu platform size geri dönüşler yapar. Dikkatli olun. <gasps> Geri dönüş mü? Allah geriye doğru götürüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geriye doğru götürüyor. Bak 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 bak. Oy. Hızlı ol, hızlı. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Lan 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 lan. Koş. Ah, değdik ya. Olamaz. Aha, yüzüm. Gözüktü yüzüm arkadaşlar, gördünüz mü? Beni çok kızdırdınız. Şimdi geliyorum oraya. Süper hızımızı da çalıştırdık. Şu anda çok sinirlendim. Ah, ama sinirimi de kontrol etmeliydim. Arkadaşlar böyle sinirlenmek böyle tehlikelere yol açabilir. Lütfen siz de fazla sinirlenmeyin beni seviyorsanız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop, bu arada Sonic'i seviyor musunuz sizler de arkadaşlar? Lütfen ben yorumlara yazın, yorumlarınıza kalp bırakacağım. Sonic'i seviyorsanız yorumlara 1, sevmiyorsanız yorumlara 2 yazın. Hadi bakalım, sizi çok seviyorum Yenilmez Ailesi. Hadi bakalım Yenilmez Ailesi. Biz kocaman büyük ve aynı zamanda da çok korkusuz bir aileyiz. Hadi yapabiliriz. Oha, top. Topların üzerinden gideceğiz. Hop.
Dikkatli geçelim. Hop. Aha şimdi şuradan. Hoppala. Aha, aha, hızlı koşuyoruz. Woohoo! İşte bu. Çok hızlıyız. Lan lan lan. Of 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 of. Çok karanlık. <coughs> Oy. Lan ne oluyor? Burası neresi? Heh. Görüşmeyeli uzun zaman oldu. The Sonic nefret dolu kopyam. Nefret dolu kopyam mı? Ne diyor bu? Gerçek yüksek life formum. Sen kimsin lan? <gasps> Oh, Metal Sonic! Sen miydin? Seni terbiyesiz. Aha yeni bölüme geliyoruz arkadaşlar. Aha yeni bölüme geldik. Hadi bakalım. Metal Sonic 3 times'a basman gerekiyor. Ayrıca ona doğru park etmen gerekiyor. Öldüğünde vuruşların sıfırlanmıyor. Savaşı başlatmak için ışığa dokun. Tamam. 3 times'a basman gerekiyor. Metal Sonic benim yani Sonic'in robot kopyası arkadaşlar. Robot ikizi. Kötü robot ikizi. Ulan. Bekle sen. Arkadaşlar bu arada bir de Sonic'in de korkunç bir versiyonu var. Metal Sonic'ten bile güçlüsü. Sonic Exe bu adı bir de. Ay, ay, dikkatli olalım arkadaşlar. Tamam. Bu arada arkadaşlar Sonic Exe'yi gerçek bulmayın. Sonic Exe aslında sahte bir şey. Ama korkunç tipiyle Sonic'i kesin taklit ediyor. Sonic Exe'yi siz hiç duymuş muydunuz? Lütfen arkadaşlar yorumları yazın, yorumlarınızı kalp bırakacağım. Sonic'in kötü korkunç ikizi. O kadar korkunç ki ondan korkulur ama ben korkmam ondan. Ben bir tek Allah'tan korkarım. Hop. Bir kez daha dokunmam gerekiyor. Hop hop. Tamam. Robot ikizi. Bekle beni Metal Sonic. Geliyorum. Bir kez daha dokunacağım sana ve bu savaş bitecek. Koşuyorum arkadaşlar. Mert'cim nasıl gidiyorum sence? Mert? Nasıl gidiyorum sence?
İyi.
Aha bak. Metal Sonic parçalara ayrılmış. <laughs> Parçalar her tarafa düşmüş. Neyse hadi bir sonraki tura gidiyoruz, hadi bakalım. Aha arkadaşlar yeni dünyaya geldik. Hadi bakalım şimdi ikili sıçramayla şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Daha bir sürü parkur yapacağız. Oha gökyüzündeyiz. Mert görüyor musun gökyüzünü? Bayağı bir yüksekteyiz, şuna bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir zıplama etkisi alacağız. Güzel. Oha bulutların üzerinden de gidiyoruz. Bulutların üzerinden de koşuyoruz. Koşalım. Oha şimdi de buradan of bayağı bir yükseğe sıçrayacağız gene. Hop hop. Oy! <laughs> Mükemmel bir sıçrayış. Manyak bir sıçrayış yaptık arkadaşlar. Manyak bir sıçrayış oldu bu. Hop. Hop. Ah! Düştük be. Sanırım burada ikili sıçrama yapacağız arkadaşlar.
İkili sıçramayı tam da burada kullanacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop, koşalım koşalım. Hadi bakalım hop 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 hop. Lan bu bulut hareket ediyor. Manyak bulut. Dur kıpırdama. Terbiyesiz bulut. Eggman sanırım bize tuzak kurdu. Yani Sonic'e. Oğlum sen kimsin de koskocaman yenilmez Pro Hakan'a ve en büyük düşmanın Sonic'e karşı geliyorsun. Ulan Eggman sen kötüsün ama sana şunu diyeyim. İyiler her zaman kazanır. Arkadaşlar lütfen bunu da yorumlara yazın. İyiler her zaman kazanır yazın. İyiler her zaman kötülerden daha güçlü. Ben de iyi birisiyim ve kötüleri sevmem. Kötüleri yok ederim genellikle. Gelin buraya. Gel buraya Eggman. Geberteceğim seni. Hop hop hop. Mükemmel bir sıçrayış. Aha. Gri elmas. Bunu da aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Uuu, Eggman'in şeyin uçan dairesinin içindeyiz arkadaşlar. Uçan kafasının içindeyiz. Kafasının içindeyiz şu anda. Hop. Of arkadaşlar mükemmel bir sıçrayıştı. Koş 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 koş. Hop. Hop. Ay lazerlere dikkat. Gene düğmeyi bulacağız arkadaşlar. Yine düğme bulacağız. Hop. Kesin düğme buralarda. Hop. Şöyle iyi bir atlayışla geçelim şöyle. Hop hop. Güzel. Tek bir tane bile ölmemeyi diliyorum. Aha düğmeyi buldum. Yes, bastım düğmeye. Şimdi geri çıkalım. Geri dönüyoruz. Hop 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 hop. Gidelim bakalım. Hadi bak. Evet arkadaşlar mükemmel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hop hop. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. Oha dönen lazerler bana etkilenmezler. Aha. Gel gel platformcum gel. Ah. Platform birazcık daha yaklaşmalı arkadaşlar. Gelmesini birazcık daha beklemeliyiz. Gel platform. Gel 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 aslanım benim. Gel evladım benim. Gel aslanım. Ah! Şuna bak ya. Bu platform birkaç santim daha yaklaşsaydı yürüyerek geçerdim üstüne. Yürüyerek binerdim üstüne yahu. Allah Allah. Şu işe bak. Şu işe bak. Hop hop. İşte böyle. Lan. Lan ben ilerliyorum platformda. Dur. Hop. Hoy. Oh be. Ya burada ne yapacağız? Ha, böyle gideceğiz. Of. Ah. En değerli zümrüt. En değerli zümrütü bulduk arkadaşlar. Oley be. En değerli zümrütü bulduk. Hadi bakalım. Bir kere daha yapacağız arkadaşlar. En değerli zümrüt. Ana zümrüt. Onu bulacağız. Onu alacağız arkadaşlar. Ana zümrüt. Bekle beni. Ben geliyorum. Babacığın geliyor. Babanız geliyor. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel platform. Oh be. Yes be, bindik. Bindik. Şöyle hızımızı da çalıştıralım ki avantaj olsun.
Hop hop. Ha, oh be, zor kurtulduk. Yes. Yes, ana zümrütü aldım arkadaşlar. İşte budur. Of arkadaşlar, Süper Sonic bu. Of, Süper Sonic oldum. Artık Süper Sonic'im. Hadi bakalım gidelim. İngilizce yazıyor bu sefer. Oh of, uzaydayım lan. Süper hız. Süper hız. Süper hız kullanabiliyorum arkadaşlar ama şimdi kullanmayacağım. Hop tamam. 3 kez dokunmamız gerekiyor. Hop hop hop. Aa, parkurlar zorlaşıyor. Parkurlar zorlaşıyor. Hop, bu sefer hızımı çalıştıracağım. Hop. Hop hop. İşte budur. Uzaktaki taştan bile uzağa atladık. Süper hızımı burada kapatacağım. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Sona ulaştık, sona ulaştık. Ve işte bu. Oha, işte bu. Başardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım şimdi lobiye geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü Sonic hikayemizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda Gölge'nin hikayesini paylaşacağım. Sonra da Silver'ın hikayesini, sonra da son hikayeyi paylaşacağım. Hadi bakalım, videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Hadi görüşürüz.